Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte O M S I iki oynuyoruz ve yeni bir aracımız var arkadaşlar. O M S I iki Türkiye ekibinin yapmış olduğu Otokar Kent iki yüz doksan L F var arkadaşlar. Ee, bugün bununla birlikte bir yolculuk yapacağız. Ee, şöyle bir aracı dışarıdan gezdirelim. Bugün Fiktiv'deyim bu arada arkadaşlar. Fiktiv'de yolculuk yapacağız. Uzun zamandır Fiktiv'de oynamıyorum. Biliyorsunuz, e, işlerimin yoğunluğundan kaynaklı bir de özel sebeplerden dolayı maalesef canlı yayın, canlı yayın açamıyorum. E, boş zamanlarımda video çekmeyi idare ediyorum ki haftaya yıllık izinliyim arkadaşlar. Yıllık izinde de, e, elimden geldiğince müsait zamanlarda video çekmeye çalışacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aracımızın dışarısı bu şekilde. Bu arada, e, ben bir de ekstradan bir mod indirdim ama önce aracın içini göstermek istiyorum. Aracımızın içi de, e, bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz üzere. E, detaylar güzel olmuş. Detayları çok beğendim. Şöyle koridor tarafını gösterecek olursak arka taraf bu şekilde. Şöyle kamera açılarına da bakalım. Ee, bir ekstra modum, modumuz da şu arkadaşlar. Ee, Berhan Öztürk, yanlış okumadıysam Berhan Öztürk kardeşime de selamlar olsun. Ee, Otokar Kent'in içine de ufak böyle eklentiler yapmış. Örnek veriyorum mesela şöyle, e, şuradaki L E D gösterge tabelasını eklemiş. Ee, burada da biliyorsunuz bir pano var. Bu panoyu da eklemiş. Yol duyuru şeylerini falan eklemiş ama şu an bu K R F'ler eski K R F'ler, tam basan, tam basma beş lira ama şu an on liradan aşağı değil. <laughs> Bunları güncellersen sevinirim Berhan kardeşim. <laughs> Ona buradan çok selamlar olsun. Güzel eklentiler yapmış. Aracımız ücretli arkadaşlar. Ee, yorumlarda ben O M S iki Türkiye Facebook sayfa, Facebook sayfasının linkini yorumlarda sabitleyeceğim. Oradan sizler de satın almak isteyen arkadaşlarımız olursa satın alabilirler. Zaten bu arada bir güzel detayla kapı açık, açık bir şekilde girebiliyorsunuz. Bu arada o kapı açık ekle-, e, gitme de Temsa otobüsüne de eklendi. E, O M S iki Türkiye sitesinden ki o aracı, o aracı satın alan arkadaşlar varsa o versiyon beş güncellemesinde indirebilirler diyorum. Ee, yavaştan yolumuza çıkalım. seksen iki numaralı hattımızı aldık arkadaşlar. Şöyle hemen aracımızı çalıştıralım. Bu arada kameramda sıkıntı var mı? Yok. Tamam, gayet güzel. Kapılarımızı kapatalım. Şöyle yolumuza çıkalım. seksen iki numaralı hattı aldık. Ha, tabela gitmiş mi? Dur tekrar yazalım. Heh.
Yavaştan çıkalım. Araçta tek eksik abi şu sol ayna çok net değil. Bir de ben e, kendi, o, aracın kendi kamerasının şeyini kurcaladım. A U X I derecesi var biliyorsunuz. O da ben, ben de elimde mevcut. E, biraz geriye çektim çünkü ayna takılıyor. O yüzden sol aynaya bir güncelleme yaparlarsa bir problem olmayacaktır. Onu da belirtelim. Şuna ben akbil ses ekleyeceğim, kafamda var. Normalde İstanbul Map'te oynamayı düşünüyorum ama şu an tabii işimi, işlerimin yoğunluğundan dolayı ki zaten şu an yeni vakit ayırıyorum kendime. Kısa bir akla bir video yapalım dedim. Bu arada farklı bir sistem yaptım biliyorsunuz. Ben iki tane klavye var. Yeni aldığım klavye de burada. Red Switch'te, Blue Switch'te ikisini de bir an koydum böyle farklılık olsun diye. Şimdi bir dakika. Bu arada şu iki butonda şey yaparsanız kapı açık gitme olayı aktif oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de Berhan kardeşimle şurada gördüğünüz gibi bunu da eklemiş. Eline emeğine sağlık. Bu tabi artık geçti bu eski, e, şey ama yenisi de biraz böyle mavi renkli falan ama olsun, o kadar da olsun yani. Eskiler daha güzel bence. Yavaştan çıkalım arkadaşlar yolumuza. Şu araba gelmeden çıkayım abi. Haydi bakalım. Evet, dediğim gibi arkadaşlar maalesef iş yoğunluğu, özel sorunlardan dolayı video gelmiyor. Yani video ve yayın daha çok sık olamıyor. Ama boş vakitlerimde video yapmaya çalışıyorum. Ee, bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Normalde ben, ee, hafta izine çıkacağım ama izin gününde de çok video gelemeyecek. Yani bir yanda özel işlerimi halletmem lazım. Bir yandan da işte, ee, adını siz koyun. Hani boş vakit ayıramayacağım ama boş zamanımda dediğim, dediğim gibi video çekmeye çalışacağım. Bilginiz olsun. Araçta kamera var ama, e, o kamera, e, arka kamerayı, arka kapının kamerasını göstermiyor. Onu bulamadım. Bir de duracak sesi bu değil. Ben değiştirdim onu. E, Otokar Kent'in kendi duracak sesini, e, ekledim. O bende var zaten. Bu arada inecek düğmelere de yanıyor bu arada durduktan sonra, onu da belirtelim. Şöyle duralım bakalım. Hangi kapıyı açmamız gerekiyor? Orta kapıymış. Bak kameradan görüyorum. Bir de bu maalesef yine bu sorun devam ediyor.
Şu arka kapı sorunları yine devam ediyor bu arada. Öyle bir problemimiz var ama. Yine ön ışık yanma problemi var yine. Onu bir oyunla mı alakalı yoksa modla mı bilemiyorum. O yüzden bütün kapıları açacağız yine. Çukurlardan gitmemeye çalışacağım. Mecbur bütün kapıları açtık bakalım. Aa, abla sen binecektin değil mi? Pardon. Gel. Adam kayboldu önümde.
Araç da iyi tırmanıyor yalnız arkadaşlar, onu da söyleyelim de. Bir de bunun dönüşünü de yapalım. Hemen ilk gittik diye kısa olmaz. Zaten, zaten dönüş yapmak önemli. Çünkü bu hat kısa seksen iki hakkı. Ring, ring seferi gibi düşünün. Zaten bir ring yapacağız. Ama çıkan aracın sesi de bayağı fena değilmiş ha. Val-, vallahi. Evet, o ön, ön ışık hala yanıyor. Orada bir sıkıntı var. O konektör öyle ki konektörü ben onu çözdüm de bugün bunları da burada bu, bu şeyle A- ablacım ne yapıyorsunuz? Niye hemen inmiyorsunuz ya? Şeyde ko- iki yüz doksan lira Temsar'a çözersem çok iyi olacak valla.
Aa, arka kapı. Ha. Hareket halindeki arka kapılar kapanmıyor. Neyse. Ön kapı çık gelin. Ee, Kollakacı yargı. Şimdi buradan geri dönecek arkadaşlar. Herkes tamam değil mi? Aynen.
Ulan burada hep durak olduğunu unutuyorum ya. Vallahi billahi burada durak olduğunu unutuyorum ya. Araç iyi bakıyor ha bu arada. Telefonda mesaj geldi, ona bakıyorum da. Herkes kollakacıya gidiyor herhalde.
Bugün videoda çok bir şey konuşmadım ama herkese soruyorum niye acaba konuşmuyor diye. Ne yapayım ya, ne konuşayım ya. Bakın az önce de söylemiştim, aynı ufak bir takıntı yapıyor. Hani P O V ayarı yakın olduğu zaman bile görmüyor. Orada sol ayna düzeltilirse çok iyi olur.
Abi dokunduğumda uçuyor araba ya. Evet arkadaşlar, son durağımıza geldik yine. Evet, yolcularımız indi. Sesi boşa alalım. Bunlar niye burada kırılıyorlar anlamadım ya. Mustafa abi o işi çözsün ya. Güzel bir stop etme sesi var. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ee, araç güzel, tavsiye ediyorum. Ee, videonun yorumların sabitlenmiş bir şekilde oradan O M S iki Türkiye Facebook sayfasının linkinden aracı satın alabilirsiniz. Ee, şu inecek ışını düzeltirlerse aslında bu şeylere, temsilleri var bu. Ee, ben onun konektörü çözdüm ama şeyde hala bu iki araçlara e, elimden geleni yapacağım. Bakalım onları nasıl düzeltebileceğiz. Ee, onun duruma, duruma bakarız. Bir de şu sol ayna düzeltirdiğim yeri tamamdır zaten. Başka bir şey kalmadı zaten aracın. Onun dışında güzel araç yani, sıkıntı yok. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.